Evet, bir de böyle yaşlı emektar bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımızın problemi de kanser olması. Bu arkadaş kanser tedavisi görecek. 4 hafta sürecek bu tedavi. Kemoterapi ilacı alacak. Başlayalım bakalım. Kurtaracağım seni bu hastalıktan, merak etme. Kemoterapi her halükarda çok yoruyor hayvanı. Hem fiziksel olarak bitkin düşüyor, hem de iştahı falan bayağı kapanıyor. İkinci doz için şimdi tekrardan götüreceğim. İnşallah ilerleme kaydederiz. Kanser tedavisinin ikinci haftasındayız. Yine serum taktırmaya gidiyoruz. Kemoterapiye devam düzelene kadar. Evet, ikinci doz için geldik. Serumumuzu yine bağladık. Tiviti de ikinci doz. Zalım gel buraya. Gel oğlum. Gel. Gel veterinere gidiyoruz. Ne, gitmek istemiyor musun? Gideceğiz oğlum, gideceğiz. Mecbur gideceğiz. Kanser tedavisinde 3. haftadayız. Yine yollardayız. Tabii bu yollar bizi usandırmıyor. Düzelene kadar devam. Veterinerle görüştüm. Tedavinin çok iyi gittiğini söyledi. Eğer böyle devam ederse 3. ve 4. doz kemoterapiyi de yapıp bitirmeyi planlıyoruz. İnşallah bu şekilde devam eder. Planlarımızda bir değişiklik olmaz. Aslan eski sağlığına tekrardan kavuşacak. Keyfi falan çok iyi. Yemesi içmesi düzeldi. Kilo almaya başladı. Tek sıkıntı biraz sıkılıyor evde. Onun haricinde başka bir problem yok. Biz de zaten veterinere sıkılmasın diye arabayla gitmiyoruz, yürüyerek gidiyoruz. Kemoterapide 3. doz. Her hafta geliyoruz artık. Alıştık. 3. dozun serumunu da taktık. İnşallah bu son olur be oğlum. Zalım, sana güzel bir haberim var. Bugün son. Gel bugün son. Gel. Gel bugün son kez gidiyoruz. Koş. Koş, bugün son kez gidiyoruz oğlum. Son kez gidiyoruz bugün aslanım.
Hastalığı büyük ölçüde atlattık. Son kez kemoterapi almak için yollardayız. Görüyorsunuz keyfi nasıl yerine geldi. Kilo almaya başladı. Son kemoterapiyi almak için veterinere yaklaştık. Aslan biraz yoruldu. Dinlenelim biraz, soluklansın. Malum canı sıkılmasın diye yürüyerek götürüyoruz. Arabayla götürmüyoruz. Evde yattığı için biraz gergin. Kilo falan almaya başladı. Veterinerlerle tekrar görüştük. Artık son kez tedavi olacak ve artık kanseri atlattı diyebiliriz. Veterinerlerimize çok teşekkür ediyorum buradan. Çok özenle ve titiz çalıştılar. Ve bir köpeği daha kurtardılar. Son kez geldik artık. Şimdi serumu takacağız. Bayağı yoruldu. Çünkü çok kilo aldı son zamanlarda. Son kez serumumuzu bağladık. İçine kemoterapi ilacımızı koyduk. Ve artık kanseri yendik diyebiliriz. Değil mi oğlum? Yorgunuz, bitkiniz ama buna değdi. Bu koca oğlan kanseri yendi. Artık eve dönüyoruz. İnşallah tekrar veterinerlere yolumuz düşmez. Haftalardır kemoterapi gördük ama buna değdi. Yine yollardayız, eve dönüyoruz. Sonunda evimize geldik. Zalımı da bağladım şimdi. Kendisi burada. İnanılmaz derecede yorulduk. Ama tüm bu yorgunluklarımıza değdi. Artık tiviti namına hiçbir şey kalmadı. Veterinerimize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ilgilendi. Haftalarca kontrol etti. Çok büyük özenle, titizlikle çalıştı. Sonunda bu aslanımızı kurtardı. Bu tarz videolarımızın devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.